Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Luna Coin'in uç tarafını inceleyeceğiz. Fiyat band tahmin ve analizlerimizi gerçekleştireceğiz. Önemli gelişmelere bakacağız. Özellikle de dün V E X borsasından gelen listeleme haberiyle birlikte LUNC yirmi bir direnç noktasını tekrardan test etti. Fakat an itibariyle on dokuz bandına geriledi. Fiyat bandı yorumumuzu tabii ki de katacağız. V E X borsası e, bu işlemi neden yaptı? Yani bu listelemeyi neden yaptı? Arkasında ne yatıyor? Konuşalım. Oylama vardı. Oylamalarda ne durumdayız? Özellikle de Terra desteği e, LUNC alacak mı almayacak mı? Bu konu çok önemli. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve eğer videoyu beğenirseniz beğeni butonuna tıklamayı mutlaka unutmayın. Hızlıca konularımıza geçelim. Twitter'dan bizi takip edin arkadaşlar. Twitter'da paylaşımlar yapıyoruz. CoinCim CoinCim şeklinde yazabilirsiniz. LUNC üç sıfır yirmi bir direnç noktasını test etti. Hareketlilik var. Oylama ve yeni listeleme haberi fiyatta etki edebilir paylaşımı yaptım CoinCim hesabımdan. E, fiyatta tabii ki de etki edeceğini düşünüyoruz. yirmi biri test etti. Boşuna test etmedi burayı. Yukarı yönlü kırsaydı eğer yirmi beşe kadar yolu vardı. Fakat e, dediğimiz gibi dün geç saatte gelen bir listeleme haberi on birinde listelenecek. Yani yarın listeleneceği haberi V E X borsasının tabii ki de kapasitesinin Binance kadar büyük olmamasından kaynaklı e, bir hareketin geciktiğini söyleyebiliriz. Aslında burada Coinbase borsasında listeleniyor haberi gelseydi tabii ki de fiyat bandı alır başını giderdi. Çünkü Coinbase'de bir başka borsayı kıyaslayamıyoruz. Ee, burada aynı Binance borsasında diyelim ki listeli değildi, listelenecek haberi gelmişti. Yine alır başını giderdi. Ama yeni listelemelerin geliyor oluşu da güveni arttırıyor yatırımcıda. Çünkü e, bu token'a öldü dendi, bitti dendi, işte delist edilecek dendi. Ama gelinen noktada, delist edilecek denilen noktada Binance'ın hala aylık yakımları yaptığını, yeni borsaların listelemeler yaptığını görüyoruz. Buradan yola çıkarak da L U N C'un ne kadar büyük bir coin olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Öte yandan oylamada son durum nedir? yüzde doksan dokuz aslında validatörlerin hepsi şu anda Terra desteği oylamasına evet oyunu vermiş durumda. Sadece bitmesini bekliyoruz. on üçünde bitecek. üç gün sonra bitiyor oylama. üç gün sonra hareket et, harekete e, geçebiliriz. LUNC tarafında hareket gelebilir. Oylama etkili çünkü Terra desteğini alırsa fiyat bandını etkileyeceğini düşünüyoruz. Yeni listeleme fiyat bandını etkileyebilir. Olumlu gelişmeler çok fazla arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu olumlu gelişmelerden yola çıkarak e, L U N C'un artık kendi başına bir harekete geçmesi gerekiyor. Özellikle güncel A T H denemesini yapması gerekiyor. Bitcoin gibi bir dev yetmiş bin dolarda güncel A T H'a ulaştı. E, altcoin'lerin çoğu hareketli ama yatırımcısı olduğumuz LUNC maalesef ki sabrımızı sınıyor arkadaşlar. E, bu konuda da artık son raddeye geldiğimizi söyleyebiliriz bazı şeylerde. E, öte yandan market cap'ine bakalım.
doksan yedi rankı, volüm yüz otuz dört milyon dolar. Hacim ee, düşüyor. yüzde on sekiz düşmüş yirmi dört saatlik hacmi. Burada şu soru çok soruluyor. İşte arz artıyor hocam diyorlar. LUNC arzı artmıyor arkadaşlar. Yani LUNC'da arz artamaz çünkü Binance buna e, güvence veriyor. Binance borsası arz artarsa yakımlarını durduracağını söyledi işte. Ve arz arttığında yakımları iki aylığına durdurmuştu. Arzı o yüzden LUNC'da artamaz. Fakat Luna arzı evet artar. Luna'nın arzı artar arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ama LUNC arzı artıyor diyenler LUNC'un arzı artmıyor. Bilginiz olsun, onu da e, geçelim. Tam tersi, hatta arz azalıyor çünkü günlük yakımlar, bireysel yakımlar çok fazla. Yani burada D F LUNC protokolü de dahil olmak üzere birçok e, irili ufaklı validatör olsun, şirket olsun yakım yapıyor. Yani burada LUNC'un arz, arz artma gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü zaten arzı daha nereye artacak? Trilyonluk arzı var. Biz bu arzı eritmeye çalışıyoruz. Yakımlarla bu arzı eritmeye çalışıyoruz. Yani burada arz artarsa zaten tadı kalmaz bu işin. Onu da dipnot olarak geçelim. Mutlaka abone olun kanalımıza. Detaylar geldikçe aktaracağız. V E X borsasında da listelemeyi bekliyoruz. Borsayı açtık. E, listelenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Umarım listeleme e, geldiğinde de fiyatı olumlu etkiler. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla.